Peki şey doğru mudur? Cengiz'in keşke benim de böyle bir oğlum olsun.
Evet, bu Alaaddin Atamelik el-Cüveyni tarafından kaydediliyor. Cengiz Han'ın savaş meydanında Celaleddin Harzemşah'ın başarılarını görünce dönüp oğullarına bakarak ne mutlu böyle bir oğula sahip olan babaya dediği söylenilir. Bu kaynaklarda kaydediliyor. Celaleddin insanüstü bir başarı göstermiştir. Kaynaklardan anlatıldığına göre her bir saldırışında 3-4 Moğol askerini perişan etmiştir, öldürmüştür. Ve bizzat muharebe alanını yararak nehre atılmıştır. Ok yağmuru altında nehri yüzerek geçmeyi başarmıştır.
Yani babasının yerinde o olsa belki de Moğol istilası durduracak zamanında.
Evet, Cengiz Han o kadar hiddetleniyor ki atını Indus Nehri'ne sürüyor. Moğol askerlerinin pek çoğu kendini nehre atıyorlar Celaleddin'i yakalamak için ama bunu başaramıyorlar.